Umut etmekten vazgeçtim ben artık. Gelecek o güzel günleri beklemekten yoruldum.
Daha şuncacıktınız geldiniz elime. O gün bugündür saçımı süpürge ettim sizin için.
Ben de bu Gülendam cadısı varken, onun ağzının içine bakan babam varken çok bile dayandım.
Şu kızı baş göz edelim diyorum. Ya gider olur olmadık birine aşık olursa? Adam kırk yedi yaşında falan ama çöpsüz üzüm çöpsüz.
Sana şimdiden sorumluluklarını bu kadar unutturan bu kız kim?
Anne, sorun ne?
Sorun bizzat anneniz.
Sadece güzel değil. Başka bir şey var bu kızda. Adını koyamıyorum.
Aşk olmasın o.
Hmm, bu kokuyu nerede olsa tanırım. Varoş kokusu bu.
Ne diyorsam onu yapacaksın! Elif yapma, yapma. Bitti. Rüya da bitti. Her şey bitti. Gerçek bu.
Rüya yakında Show T V'de.